Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok yoğun bir günden size bağlanmak istedim. Çünkü niye? Tam böyle domates e, sosu yapma zamanı arkadaşlar. Domatesler henüz bitmeden e, domateslerinizi alın. Ben on kilo domates aldım ve ondan e, yemeklere falan koyduğum böyle domates rendesi, işte sosu, tam salça demeyeyim, domates sosunu hazırlıyorum. Her şeyde kullanıyorum. Makarnaya sos hazırlarken menemende kullanabilirsiniz. Ee, işte yemeklerde salça yerine kullanabilirsiniz ya da salça miktarını az tutup ama yine de domates koyabilirsiniz. Gerçekten çok lezzet e, katıyor. Bu arada domates e, çorbası falan da yapabilirsiniz. Çok hazır kullanımı. Hepimiz çalıştığımız için e, ya da çocuklardan ev hanımı bile olsa hani domates rendelemek bir zaman alan bir şey. O açıdan önceden böyle hazır olması e, çok önemli. O kışı geçirecek kadar bir domates almak çok mantıklı. E, ben on kilo aldım. E, ve şimdi neler yaptım? İlk başta bu domatesleri arkadaşlar, şöyle bir domates aldım ben. Soydum. Şunda soyulmuş domatesler var. Burada şöyle büyük boyutlarda doğruyoruz arkadaşlar. Ve burada daha bir kısmını pişiriyorum. Şurada. E, parça parça böyle pişireceğim arkadaşlar. İçerisinde birazcık tuz var ve domates var. O doğramış olduğum domatesler var. Başka hiçbir şey yok. Tuz miktarını da kendi e, zevkinize göre, ihtiyacınıza göre dökebilirsiniz. Onu size bırakıyorum. E, burada e, kavanozlar var. Ben on tane kavanoz kullanıyorum arkadaşlar. Böyle de- değişik böyle bir şeyler almışım, zeytin meytin. Onların kavanozlarının kapakları da aynı çap olduğu için e, bu, bunları kullanabiliyoruz. Kapakları yeni aldım. Kavanozlarım elimde olan kavanozlardı. Kapakları ben alınca önce bir steril olması açısından da ve daha iyi tutması açısından da kapağı e, bir kaynatıyorum. E, size de tavsiye ederim. Önce kavanozlarınızı bir kaynatın, hem steril olsun. E, daha sonra burada işlem bittiği zaman e, arkadaşlar kırk kırk beş dakika sonra e, domatesimizi, pişen domatesimizi blenderdan geçiriyoruz. Ve blenderdan geçirdikten sonra tekrar pişirmeye devam ediyoruz. Ve kıvamı e, domates sosu ve salça, tam salça değil aslında, biraz daha böyle şöyle bir kıvam elimde vardı. Şöyle kıvamını göstermek adına şöyle bir kıvam olması gerekiyor. Yani pişmiş olacak. E, ondan sonra altını kapatıyoruz. Sıcak sıcak kavanozları koyuyoruz. Kapağını kapatıp ters çeviriyoruz. Ve bu şekilde bekliyoruz.
Ilıdıktan sonra ya da soğuduktan sonra artık normal çevirebilirsiniz. Koyacağınız bir uygun alana koyabilirsiniz. Açtıklarınızı ise e, yani yine bir serin bir yerde bekletmekte fayda var. Onu da söyleyeyim. Çok sıcak bir yerde bekletmeyin. Kışın zaten her yer serin oluyor. E, serin yerde beklemesi e, iyi olur. Buzdolabında beklemek zorunda tabii ki değil. Bunları e, kullanacağınız zaman kapağını açıyorsunuz. Açtığınızı buzdolabına koyuyorsunuz. Çünkü artık kapağı açıldığı için hava almış oluyor. E, şimdi ben doğrama işlemine devam edeyim. E, ama e, asıl işlem, yaptığım işlem bunlardan ibaret. E, çok kolay aslında ama birazcık vakit ayırmak gerekiyor arkadaşlar. E, aslında bütün kışı kurtaran bir e, sos bu. Hani e, her yemekte böyle tek tek uğraşmak yerine bir kere uğraşıp e, bütün kış rahat edebilirsiniz. Hem de bonusu da e, sağlıklı, e, hormonsuz domates ile yemeklerinizi yapıyor oluyorsunuz. Lezzeti de tabii ki daha farklı oluyor. Sera domateslerinin biliyorsunuz çok fazla tadı da olmuyor. O açıdan siz de birer gurmeyseniz, ki çocuklar zaten ben gurme olduğunu düşünüyorum. Çok seçiciler. Hani e, lezzetli olmayan bir şey gerçekten yemek istemiyorlar. Eminim sizin çocuklar da öyledir. E, o açıdan her türlü çok bonus olan bir şey. Birçok kişi zaten yapıyor ama ben bunun videosunu çekmek istedim. Ee, birçok kişi de zaten benzer şekilde yapıyor. Ama unutanlar vardır. Şimdi benim videomu görünce hatırlarlar. Ya evet ben domates sosu yapmadım ya bu kış falan. Hadi gidelim pazara, domatesimizi alalım, biz de yapalım derler. Onun için ben size bir hatırlatma yapmış oluyorum bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu arada da incirlerimizi de gösterelim Ayşe Hanım. İncirlerimiz de bahçe inciri. Devam ediyoruz. Bu şekilde doğruyoruz. Ve aynı işleri biraz önce dediğim gibi anlattığım şeyleri bunlar için de yapıyor olacağım. Ee, sırayla tencerem çok büyük olmadığı için ben böyle grup grup yapıyorum. Sizin daha büyük bir tencereniz varsa tek seferde kaynatabilirsiniz. Aslında işlemi de kolaylaştırabilirsiniz. Ee, o zaman ben e, bunlara şu an devam ediyorum çünkü domateslerim de var. E, hemen burayı biraz e, halledeyim. E, zaten bu işlemin blender ve diğer kısımlarında da sizinle e, o kısımları da anlatıyor olacağım. O zaman görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi ben blender tutacağım çünkü o kıvama geldi. Artık domateslerim bayağı böyle yumuşadılar. Blender geçiril-, geçirilecek kıvamda da kıvamdalar. Şu an blenderdan geçirerek boyutlarını küçük hale getireceğim.
Bu arada bunun sapı metal arkadaşlar. Sizinkinin de metaldir diye düşünüyorum. Plastik olan saplı blender yoktur diye düşünüyorum ama e, sıcak ya, hani herhangi bir e, şeyi yok, sağlığa zararı yok, onu belirtmek istiyorum. Şu an ben istediğim kıvamı aldım. Gösterin isterseniz siz de. Bu şekilde gördüğünüz gibi blenderdan geçirdiğim zaman tamamen parçalanmış oldu domateslerim. Bu şekilde de bir miktar daha pişecek. Dediğim gibi kıvamı şöyle olana kadar, hani ne salça ne de böyle çok sulu bir domates. Direkt domates sosu diyorum ben buna. Ee, o kıvama gelince altını kapatacağım. Sıcak sıcak kavanozlara koyup ağzını kapatıp dediğim gibi ters çevireceğim. O işlemi de bir miktar daha pişmesini bekleyeceğim. Yaparken yine gösteririm. Evet arkadaşlar, ben şimdi e, ikinci parti e, domates sosumu da hazırladım. Şöyle kıvamını da size göstermek istiyorum. Şu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvam aldı. Sıcak sıcak şimdi bunu kavanozlara koyuyorum. İsterseniz tencereyi de devirebilirsiniz. Böyle devirme yöntemiyle de yapabilirsiniz. Belki daha çabuk olur ama e, ben birazcık onu yapamıyorum. Onun için böyle kepçeyle koymayı tercih ediyorum. Bu şekilde sıcak sıcak koyuyoruz. Evet, bu kadar yeterli şu an. Ve bir tane kapak alıyorum. Hemen bezle tutuyorum. Çok sıcak bu arada, dikkat edin eliniz yanmasın. Ve hızlıca şöyle güzelce kapattım. Güzelce kapattım. Hemen bunu böyle bir ters çeviriyorum. Şuraya koyuyorum şöyle. Bu e, burada. Şimdi diğerlerini de dolduracağım yine aynı şekilde. Ve kavanozların yine şöyle kapağını kapatıp ters çevireceğim. Ve bu e, soğuduktan sonra, ılıdıktan sonra diyelim. Şu an çok kaynar kaynar. E, şeye yapışmış oluyor e, kapak. Kavanoza yapışınca bizim işlemimiz bitiyor. Zaten soğuduğunda yapışmış oluyor ve biz çeviriyoruz onu. Dediğim gibi serin bir yerde saklıyoruz. E, ve yemek yapacağımız zaman oradan çıkartıp çıkartıp kapağını açıp, biraz kapağını açması sorun olabiliyor. Havasını çıkartıp açarsınız. Yemeklerinizde kullanırsınız. Açtıktan sonra da buzdolabında saklarsınız. Öyle, benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bugün size e, domates sosu nasıl yapılır, ben nasıl yapıyorumu anlattım.
Umarım e, hoşunuza gitmiştir. Belki unuttuysanız e, bu kışlık böyle bir şey yapmayı, onu da hatırlatmak iste- istedim. E, hatırlatmak amaçlı bu videoyu çektim. Bugün çok yoğun bir gün arkadaşlar. Bir taraftan mısırlarımı haşlıyorum. Bizim çocuklar mısır çok seviyor. Bir tarafta da sarma yaptım. Biliyorsunuz Sibel sarmayı düdüklü tencerede yapar. Bir taraftan da o pişiyor. Şu an mutfak aşırı sıcak. Çok bunaltıcı da bir hava var. Ee, onun için buradan böyle ara ara kaçıyorum ben. Hemen şunları halledip salona geçeceğim. Gerçekten çok sıcak. Ee, öyle yani arkadaşlar. Yoğun bir günden size seslenmek istedim. Kendinize çok iyi bakın. Eğer videolarımı beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Ve beni e, abone, e, kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. E, ve yanındaki bildirimi de açarsanız ben video yükledikçe yeni videolarımı görüyor olursunuz. Kaçırmadan izleyebilirsiniz. Şimdiden çok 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 teşekkürler beni izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.